Bugünkü rektörü bilmiyoruz, daha ne yapacak göreceğiz. Ama Karabük'ün geçmiş yöneticileri, ya bence vali de dahil olmak üzere, nasıl olur da böyle bir şeye göz yumulur? Nasıl göz yumulabilir? Ya olan biteni ben anlatmak istemiyorum. Olan biten zaten artık biliniyor. Tek tek saymak da istemiyorum. Ama bir tek konu, Türkiye Cumhuriyeti parasını alarak öğrenci yaptığı, anasının babasının yavrusu 17 yaşındaki bir kız çocuğunu koruyamadı. Bu nasıl şey? Bunun hesabını kim verecek? Yani eğer gerçekten sizler dine ve ahirete ve ötede hesaplaşmaya inanıyorsanız, burada hesap vermeyecekseniz, öteki tarafta bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Ne zaman uyanacaksınız? Ne zaman uyanacak ve Karabük'ü bu asla layık olmadığı, Karabük'e yakışmayan, Karabük'le de ilgisi olmayan bu pislikten ne zaman kurtaracaksınız? Ha, bunda her gün geciktiğiniz her gün suçlusunuz, sorumlusunuz ve gün gelir. Rahmetli Demirel'in söylediği bir söz var. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Gün gelir bunlar hesabı sizden sorulur. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şeyin üstü örtülür mü? Bu işi örten Karabük'e düşmandır. Karabük'e düşmandır. Eğer bu konuyu ortaya çıkaranlara ve çözülsün diyenlere birileri saldırıyorsa mutlaka suç ortağıdır. Ya doğrudan doğruya çetelerin içindedir ya da onlar tarafından beslenmektedirler. Dolayısıyla kimse aman örtülsün, Karabük'ün adı niye kirlensin ki? Hatta üniversitenin adı niye kirlensin ki? Hayır. Bu kirden temizlenmelidir Karabük ve üniversite.